Oha lan, bunu nereden buldum ben? Yuh. Oğlum Vural bunu bulmaya çalışmıştı, bulamamıştı. Ben tekte buldum. <clears throat> Alanın içine gidelim. Ölmezse ki 150 mermimiz var. <clears throat> Bir de AVM'miz var. Bakalım. Gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Aa, orada araba var. Patlamış galiba o. Evet, sıkma sesleri buradan bile geliyor. Sıkıyorlar. Acayip sıkıyorlar. Nereden gireceğim ben? Giriş yeri yok resmen. Önde var galiba. Bakayım bir. Aa, adam var içeride. Kartopu yaptım. Şuradan gireyim ben. Şurada boşluk var. Aa, adam araba geçti. Araba geçti. Arkada araba var. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Burada önde önde vurdum onu. Bir tane önde. Şuradan sıkacak. O da önde. Önde pusuyor. Kamp yapıyor orada. Önde, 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 önde. Vur, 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 vur. Vurdum. Aa, mermim bitti. Nane yedim. 112 mermiden 62 mermiye geldik. Can basayım. Şimdi vuracaklar beni. Çok yanlış oynuyor gibiyim. Dümdüz git git. Yok, dur dur. AVM'yi doldurayım. Önde adam var. Vur vur. Oğlum daha yeni can bastım ben. Hayvan. Passat BVM adamın adı. Gerçekten çok ismim var. Adam var, adam var. Şurada, şurada. Nereye bakıyorum ben? Gördüm. Orada. Orada, orada. Oğlum ben mal mıyım? Niye sıkmıyorum? Vur. Vurdum onu. Ah! Hayır. Ya üf ya. Neyse arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.